Bazen hiçbir şey olmamış gibi görünür. Ama bedenin anlatır. Titreme, kasılma, mide ağrısı, çarpıntı. Bunlar sadece fiziksel değil, duyguların beden dili olabilir. Stres, korku ya da travma yaşadığımızda zihnimiz bu anları unutur gibi yapsa da bedenimiz hatırlar. Çünkü beden zihnin bastırdığı duyguları taşır. Bu yüzden bedensel tepkileri anlamak iyileşmenin ilk adımıdır. Peki ne yapmalı? İlk adım, bedeni yargılamadan gözlemlemek. Şu an midem neden sıkıştı? Bu kasılma bana ne anlatmak istiyor? Bu sorular duyguların fiziksel izini sürmemizi sağlar. İkinci adım, bedene güvenli sinyaller göndermek. Yavaş nefesler almak, bir yere oturup elleri kalbin üzerine koymak ya da sevdiğin bir objeye dokunmak. Bunlar sinir sistemine şu an güvendesin mesajı verir. Unutma, bedenin sana karşı değil, senin yanında. Onu anlamak, bastırılmış duygularla yüzleşmekten korkmamak demektir. Ve bazen iyileşme sadece bu hissi fark ettim diyebilmekle başlar.